Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Karlı bir pazartesi sabahından herkese merhabalar. Arkadaşlar Ceku'yu yeni yağan karla buluşturalım dedik. Aldı başını yine gitti yukarılara. CEKU gel. Şşt. Gel buraya. Hayır. Hayır. Hayır kızım. Hayır. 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 CEKU karşıdaki arkadaşın peşinden gitmeye çalışıyor. Hayır CEKU. Hayır. Hayır dedim. Hayır. CEKU gel.
Yasin abi gitsin bakalım nereye gidecek. Anca köpeğe gidecek.
Oraya gidecek. Oraya gideceğini biliyorum çünkü. Değişmeyen huyları Ceku'nun.
Baba. Allah köpeği kovalıyor.
CEKU Tazmanya canavarı gibi her yere çıkıyor gidiyor. Bir ton kar olan yere yine köpeklerin peşinden gitti.
Hayvanları hiç sevmiyor ya. Arkadaşlar köpekleri hiç sevmiyor. Kovalıyor da kovalıyor.
O oyun oynamak için aslında onlara yapıyor. Onlar da tabii
Aynen aslında o da var.
CEKU ile oyun oynamak istemiyorlar genelde. CEKU karların içinde mücadele ediyor onunla birlikte. Arkadaşlar. Çok güzel kar yağıyor. Baya baya kar yağdı. Yani şöyle göstereyim size. Yani ayaklarımızın içine kadar kar giriyor arkadaşlar. Onu göstereyim. CEKU kafasını aldı gitti. CEKU ile ilgili video çekerken zaten <laughs> genelde Ceku'yu çekemiyoruz. Ceku'yu anlatıyoruz. Çünkü kafasına göre alıp gidiyor kendisini. Ya öbür taraftan dolanıp gelecek ya da buradan gelecek.
Büyük ihtimalle yine buradan gelecek.
Mami ile birlikte Ceku'ya yürüyüş yaptıralım dedik. Ama Ceku'ya yürüyüş yaptıramıyoruz. CEKU kafasına göre çekip gidiyor. Aa, oradalar, oynuyorlar. Gördüm tam ağacın ağaç geldi. Ağaçtan dolayı çekemiyorum. Yukarı. Ya buraya çok girmek istemiyoruz çünkü çok kar var. Ayaklarımızın içine doluyor. CEKU! CEKU! Gel buraya.
CEKU!
CEKU gel buraya gel. Ha, oyun oynuyorlar orada. Yukarılara doğru gidiyorlar.
CEKU gel! Ceku'nun bir de oyun oynayacağım diye takılma huyu var birilerinin. Yani köpeklere.
Aynen öyle, CEKU çok takılıyor oyun oynayacağım diye. Bir de yani bu havalar soğuk olduğu için Ceku'yu damda tutuyoruz. Orası daha sıcak olduğu için. Damdan çıkacağım diye kapıları falan kemiriyor. Havlıyor. Sen bunu tut. Ben alıp sen gelme. Sen burada dur. Sen videoyu kapatma. Ben Ceku'yu alıp geliyorum.
Kapatayım mı?
Videoyu kapatma sen, ben Ceku'yu alıp geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bakın buralarda böyle çok güzel kar yağıyor.
CEKU!
Yasin abi seni çekiyorum.
CEKU gel buraya. Gel buraya. Koş. Gel buraya. Gel. Hadi gidiyoruz gel. CEKU gel buraya. CEKU seni salar mıyım bir daha ben? Seni salar mıyım ben bir daha? Buraya gel. Gel buraya. Gel hadi gidiyoruz gel. Gel.
Yasin abi istiyorsan sen tut kamerayı.
Gel hadi gidiyoruz gel.
Ben gidip alayım.
Gel.
Şimdi gelmeye aklı erdi arkadaşlar.
Karlara bulandı karlara.
Karları. <laughs>
Ben bir daha seni salar mıyım? Ben bir daha seni salar mıyım? He? Ama salmayacağım. Arkadaşlar <laughs> gelirken yuvarlandı karların içine.
Arkadaşlar kafasına bakın.
Hadi gidelim Mami. Seni ben bir daha salar mıyım CEKU? Ha? Bu karların içine gidiyorsun.
Yasin abi seni çekiyorum. Arkadaşlar bu arada CEKU kocaman oldu. Tombik tombik.
Arkadaşlar CEKU kocaman oldu. Tam da kafası vurdum duymaz. Beni sinirlendirdi. Ayaklarımın içine kar girdi. Seni ben bir daha salar mıyım CEKU?
Şöyle gösterelim Ceku'yu da.
Şöyle.
Kafasında.
Otur Ceku. Gel. Gel kızım. Ama oraya <laughs> gönderirim seni bir daha ben. Gel buraya. Arkadaşlar Ceku'nun gelişimi çok güzel. Çok güzel gelişiyor. Arkadaşlar biz de artık Ceku'yu yerine koyalım. Bizi çok uğraştırıyor. Havada karlı, çok kar yağıyor. Ayaklarımızın içine karlar girdi. Herkes kendisine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
Instagram'ı da takip etmeyi unutmayın.
Hayır, buraya gel.
Görüşürüz.
Kapatabilirsin.